Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 15 Ekim. Arıların son kez beslemesini yapacağım. Fondanlar bittiyse fondanlarını tamamlayacağım. Yem bittiyse yemini tamamlayacağım. Yemleri komple çekmişler. Fondan şuraya kadar var. İkinci kovan bakayım. Bu da şerbeti çekmiş herhalde. Aynen yemi çekmiş. Fondan da şuraya kadar şuraya kalmış. Bu taraf hep bitmiş. Tamamdır. Güzel sarıca var. İkinci kekini koydum. 1,5 göz tekrardan yem koydum. İçinde bırakayım da bir öldürsünler. Üçüncü kovan ne yapmış? Çekmiş mi yemi? Yemi çekmiş. Fondan şurada bir köşe kalmış. Şurada da köşe kalmış. Dördüncü kovan. Baka baka gidiyorum. Bunun durumu bayağı iyi herhalde. Bunun durumu bayağı iyi maşallah. Fondan bitmiş. <coughs> 2,5 göz yemliğini doldurdum. 2 tane fondanla koydum. Bu da tamam. Beşinci kovan. Onun da durumu iyi. Kesin bitirmiştir. Aynen bunun da durumu iyi. Fondanı bitirmiştir. Şunu da at. Oradan alacağız zaten.
Yiyene vereceksin. Yemeyenle uğraşmayacaksın. Ola petenki zaten. Aynı yerine koyayım. Onun işlem de tamam. 7. kovan. Bunun durum nedir? Bunun da durumu iyi. Galiba bu da bitirdi petek. Bu da 8 nolu. Bu da bitirmiş herhalde. Yavru devam ettiği için halen nem var. Bu sıradaki son kovana da bakayım. Videoyu uzatmayayım. Genelleme hep bu şekil gidiyor. Şu nem genelde yavru devam ettiği zaman yapıyor. Çünkü hepsi altlar açık normalde. Şunlar dış yüzüne kadar zaten kapatayım.